Ясно.
Да.
Красивая, да? Красивая вышла.
Звезда кривая. Да. Erken mi geldin?
Merhaba.
Merhaba.
Parti organizasyon şirketinden mi geldiniz?
Ha, evet.
İyi. Üçüncü eleman için geç haber verdik. Hemen bulamayız dediler. Demek buldular. <laughs> O zaman siz girin, kıyafetlerinizi giyin ve hemen başlayın.
Oldu.
Ну, во сколько мы теперь домой поедем?
Слушай, даже не спрашивай. Не могу себе представить.
Да, я представляю, такой Новый год. Ну вот, ты можешь себе представить?
Интересно. Бокальчики проверили мы уже?
Так, всё нормально.
Kimse yok daha Osman Bey. Erken geldik.
Bak şimdi canım, dediğim gibi bu herif bu kızın yanına asla yakışmıyor. Ve ben Osman Koçarslan olarak bu işe el koymak istiyorum.
Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi herif kızın peşini hiç bırakmıyor. Devamlı dibinde. Buraya da gelecek. Bu akşam bu işi bitireceğim.
Haklısınız.
Hazır kalabalık gürültü falan da var, kimse çakmaz durumu. Çekerim kuytu bir köşeye, temiz temiz hallederim işimi. Ondan sonra sen sağ, ben selamet.
Tamam Osman Bey. Kendiniz mi halledeceksiniz?
Evet, bana düşer. Sen karışma. Sinirimi bozuyor yapışkan herif ya. Ya ortadan kaldıralım da rahatlayalım. Yani bizim aileye yakışmıyor böyle şeyler.
Benim yapmam gereken bir şey var mı?
Bak şimdi, herifin adı Cem. Uzun boylu. Geldiği zaman ben sana işaret edeceğim. Sen ona devamlı içki ikram edeceksin. Onu sarhoş et ki işimiz daha da kolay olsun ha.
Tamam Osman Bey, hallederiz.
Niye açmıyorsun telefonunu Sacit ya?
Bayağı pahalı bu. Aa, hoş geldin. Ay ne kadar şıksın bebeğim ha. Vallahi kıskandım. Aa, ne giymiş o ya? Görünce vallahi şaşırdım. Yüreğim ağzıma geldi.
Ben de şaşırdım.
Sence hangi yıldan kalma o elbise kız?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kadın hangi yıldan kalma acaba?
Ay çöz. Ay, yaşasın kötülük, yaşasın kötülük. Oy. Hoş geldin kız.
İyi seneler.
Ay bu ne gıcırtı be? Ses düzeni mi bozuk? <laughs> Neyse.
Osman abim evde mi, evde mi? Osman abim evde mi, evde mi?
Şahika, tamam, tamam Şahika, tamam.
Şahika Hanım, ben de yalı almayı düşünüyorum. Piyangodan büyük ikramiye çıktığı zaman belki size komşu oluruz.
Ay salak! Ay hadsiz ama çok tatlı. Espriye bak.
Espri yapmadım ama. Ah, ne haber Cesur? İsmi gibi deli anlı Cesur. Gel konuşacağız seninle. Gel, gel. Gel.
Aslıcığım hoş geldin.
Ah merhaba. İyi seneler.
İyi seneler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne içiyoruz?
Şampanya ne marka?
İyi marka.
Ha, ben hepsini içemiyorum da çünkü.
Canım benim, içme o zaman. Aslıcığım istersen biraz dolaşalım ha?
Oldu tamam hadi.
İzninizle.
Kız Şahika eviniz amma büyükmüş ya. Yürü yürü ayaklarıma kırısınlar indi ha.
Abla sen de yani daha önce hiç yalıya gitmemişiz gibi.
Gitmedik.
Sen gitmemiş olabilirsin de benim alışık olduğum ortamlar bunlar. Şahika, parti bu kadar mı? Salon bu mu?
Ha, biz bize oluruz diye düşündüm. İçeride büyük salonda babamların misafirleri var.
Ha çünkü ben de dedim böyle düdük kadar yerde ne partisi?
Şaşırdım.
Ay Cesur, tatlı Cesur, sana son derece eğlenceli bir numara yapayım mı? Ver biletini bak.
Niye?
Ya versene biletini bak. Sana çok güzel bir numara yapacağım. Geri vereceğim ya.
İyi al.
Tamam. Heh. Şimdi ben de kendi biletiminkini sana veriyorum. Güzel. Vakit geçiyor. Zıngır, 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 zıngır. Ablamla enişte nasıl?
İyi.
Güzel. Her şey unutuluyor. Zeynep'le Nilay nasıl?
İyi.
Ah, çok güzel. Hadi görüşürüz.
Hop ya, bir dakika. Nereye gidiyorsun? Versene biletimi.
Hangi bileti ya?
Kardeşim piyango biletimi aldın, geri ver ya.
Ya sende hani kısa dönem hafıza kaybı vardı ya. Sen niye hiçbir şeyi unutmuyorsun? Milleti mi kandırıyorsun lan? Niye unutmuyorsun? Al biletini. Al. Ver onu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Saygılar, iyiyim. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Dayımın, yengemin çok selamı var. Hanımefendiye de hürmetler.
Teşekkür ederim. Bir şey içer misiniz?
Aşk olsun. Siz ne içersiniz?
Ben içmiyorum.
Hay Allah. O zaman ben de içmeyeyim.
Aa, olur mu canım? Siz buyurun için.
Yo yo estağfurullah. İçki sevmiyor musunuz beyefendi?
Normal zamanlarda rakıyı severim.
Ben getireyim o zaman bir bardak için canım. Bu gece yılbaşı değil mi?
Aman efendim, zahmet olacak size.
Allah aşkına ant verdim. Lütfen beyefendi, lütfen.
Bu gıcırtı nereden geliyor ya?
İçmeseydim.
Israr ediyorum. Bir bardak için bize katılın, şeref verirsiniz lütfen. Sağ olun.
<laughs> Ahmet abi çüş. Rahat mısın sen ya? Ne yapıyorsun?
Misafirimiz ısrar edince...
Kardeşim sen burada çalışıyorsun ya. Bir zahmet ayık olacaksın yani. İşin bitsin git evine iç ay.
Pardon Şahika. Pardon.
Sacit, bebeğim sen niye şef garsona içki verdin ya? Sarhoş olacak, partiyi batıracak ya.
Şef garson mu?
Sacit, çalışanlarla böyle kanka olmana gerek yok hayatım. Sen misafirsin. <laughs>
Allah kahretsin beni ya. Of, bu ayakkabılar çok sıkıyor.
Ah, İçki. Bir kalk bakayım Tazo. Ne haber?
Aslı, sana bir sorum var.
Evet.
Sence ben yakışıklı mıyım?
Hayır.
Ama ben senin şimdi ağabeyin olduğum için o gözle bakmıyorsun bana ama objektif ol. Soruyorum. Kadın gözüyle bakıldığı zaman benim fiziğime 10 üzerinden kaç puan verirsin? 10 en yüksek ama.
1.
1 mi?
O da alkollü olduğum için.
Dünyada erkek kalmasa?
Yok, mümkün değil.
Issız adaya düşsek?
İntihar ederim.
Bıyığımı kessem?
Yok, yine bir.
Dürüst olduğun için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi eğlenceler.
Mersi.
Aslı.
<laughs> Ne haber?
İyi.
Ay bebeğim çok güzel var ya. Çok teşekkür ederim aşkım. Zevkli adamsın.
Güle güle tak şekerim.
Cesur dedi ki ilişkinin ikinci haftasında Zeynep'e yüzük takmışsın.
Cesur mu dedi?
Kankam o benim. Her şeyi anlatıyor bana.
Ay Şahika.
Aa! Neredesiniz kız? Gerizekalı başkanları.
Ya sorma, Pamela çıktı rakbarda bırakıp gelemedik ya.
Aa, Aslı orada.
Sacit, nasıl bakalım canım? Sosyeteye ayak uydurabildin mi?
Ne ayak uydurması ya? Ben zaten böyle ortamların insanıyım. Yani benim olayım bu.
<laughs> Şaka yaptım ya.
Kanepe alır mıydınız efendim? Bakınız, foie gras'lı, porçinili ve belugalı.
İkincisi neydi garson?
Porçini.
Ha. O zaman yok. Ben şimdilik tokum, sağ ol.
Ay hala mı bu konu Burhan Bey?
Ya ne var bunda? Sizce ben yakışıklı mıyım değil miyim yani? Onun üzerinden kaç verirsiniz?
Ay ben bilemem böyle şeyleri. Ben evliyim.
Bettina.
Ya 10 üzerinden 0.
Ne?
Ya şimdi bir bile yakışıklık ölçüsü ifade ettiği için o mantıkla yani. Yoksa zevkler ve renkler tartışılmaz. Yani zevke göre değişebilir.
Merhaba.
Oo, merhaba canım. İyi seneler.
Ben seni döveceğim biliyorsun değil mi?
Hadi ya.
Vallahi.
İyi döv. Nerede döveceksin?
Yok. Şimdi değil, şimdi içki içiyorum. Sonra döveceğim ben seni.
Cem lütfen.
Yok yok yok, olabilir. Önemli değil. İç canım iç, afiyet olsun. Bu gece yılbaşı. Bol bol iç.
He?
Ha?
500 papel veririm. Hadi bir oğlum.
Ya vermeyeceğim ya, vermeyeceğim.
Aa, o zaman çok güzel bir teklif geldi aklıma. Nasıl bir teklif ya? Çok şaşırdım gerçekten. Bizim ofisteki çaycının ayağını kaydırıp seni alsak?
Aa, benim hayalim de buydu zaten. Çaycı falan olmak.
Ya.
Aslıcığım seni babamla tanıştırayım. Selahattin Koçarslan'la.
Memnun oldum efendim.
Merhaba yavrum, iyi seneler.
Size de sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben aslında prensip olarak evimi medyaya açmıyorum. Ama Canlı Hayatlar programı benim için çok özel. Objektif haber yaptığınız için yılbaşı partimi görüntülemenize izin verdim.
Bir moda ikonunun partisinden canlı yayına devam ediyoruz. Evet, misafirlerle sohbet edelim. İsminiz efendim?
Sacit.
Sacit Bey, siz de moda sektöründe misiniz?
Yok, hayır, işletmeciyiz biz. Restoran işletme.
Hangi restoran?
Bu muhallebi üzerine bizim tavuk pilav da var yani.
Peki, teşekkür ederiz. Az sonra Demet Akalın'ın sahne alacağı çok moda, çok sosyetik bir yılbaşı partisindeyiz. Bizden ayrılmayın. Oho, adam gibi tanınmış birilerini bulalım röportaj yapacak abi, hadi ya.
Eziksin oğlum, eziksin. Kendine güven lan. Ayaklarım çok acıyor ya.
Merhaba.
Merhaba canım. Koş bana bir gin tonik kap hadi.
Gin tonik mi?
Ya hadi acil ama iki buz bir dilim de limon. Koş hadi.
Açık büfe. Buyur kendin al.
Ya arkadaşım bak ben gergin adamım ya. Ben gergin adamım. Bana hava yapma. Kontak etme beni. Git, git getir, başka işin mi var yani?
Aa, amcacığım. Amcacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
İçeride eğleniyor musunuz babamlarla? Bakın tanıştırayım. Bu Sacit.
Tahmin etmiştim. Osman bahsetmişti.
Çok, çok yani saygılar, yenge, hürmet.
Bir gıcırtı var. Duyuyor musun Şahika?
İçki veriyorsun değil mi?
Evet evet, sürekli.
Ver ver. Cem'i bu akşam iyice sarhoş edelim de işimiz kolaylaşsın. Bu iş bu akşam bitecek.
Gerizekalının başkanı mikrofon çalışıyor mu ki? Aa, çalışıyormuş. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seneler. Yeni yıl mesajım şudur. Geçen sene yediğiniz hurmalar, bu sene <laughs> biliyorsunuz tırmalar. <laughs>
Ha, şimdi anlaşıldı mesajın kimden geldi.
Partimiz yeni başlıyor. Ve karşınızda bizi sesiyle, fiziğiyle dövmeye gelen Demet Akalın!
Aa, pst, Demet Hanım.
Efendim?
Aa, bir şey soracağım. Objektif olun. Ben yakışıklı mıyım?
Siz kaç tane içtiniz bu gece Allah aşkına? İyi seneler.
Seni tanımadan önce tatlı bir yabancıydın. Keşke tanımasaydım da öyle kalsaydın. Eğer diğerlerinden farklı olsaydın, o zaman seni terk etmek zorunda kalmazdım. Sayende yola geldi kalbim, yanlışı doğruyu ayırıyor. Sen eksileli hayatımdan, yüzümde güller açıyor. Acilen toparlanmalıyım, üstümden koca bir aşk geçti, birkaç gün tatile çıkmalıyım. Aklıma gelirsen sana yazarım. Acilen toparlanmalıyım, üstümden koca bir aşk geçti, birkaç gün tatile çıkmalıyım. Aklıma gelirsen sana yazarım. Sayende yola geldi kalbim, yanlışı doğruyu ayırıyor. Sen eksileli hayatımdan, yüzümde güller açıyor.
Ne diyorsun Zeynep?
Sacit önce senden bahsediyorlar zannettim ama Cem'miş.
Ya ortadan kaldırmak ne demek? Öldürecek mi yani?
Yani ne bileyim, işini bitirmek başka ne olabilir ki? İçki içir, sarhoş et, hazır kalabalık gürültü, bir köşede hallederiz dedi Osman Koçarslan'la.
Ya belki sadece şöyle sıkı bir dövecekler. Vay anasını, bunlar ne biçim bir aile ya? Burada kamera falan var mıdır?
Zannetmiyorum. Şef garson Ahmet abi içip duruyor.
Üçkağıtçı ya.
Zeynep sen niye geldin buraya?
Hayır ben... Ya Sacit, senin Şahika'ya evlenme teklifi edeceğini öğrenince geldim buraya. Bizim aniden ayrılma sebebimiz bu mu diye konuşacaktım da seninle.
Ne evlenme teklifi ya?
Cesur öyle dedi.
Manyak mı lan bu? Nereden çıkmış? Onu Osman'a vermek lazım ha. Peki şimdi Cem'i uyarmak için... Sağ olun, ben başka buz istemiyorum.
Bir gıcırtı mı var?
Sayende yola geldi kalbim, yanlışı doğruyu ayırıyor. Sen eksileli hayatımdan,
Ah, objektif ol, acele etme. Sence ben yakışıklı mıyım?
Глупости какие-то говорит, непонятно.
Abi yes desen tamamdı be abi güzelim ya.
Birkaç gün tatile çıkmalıyım. Aklıma gelirsen sana yazarım. Acilen toparlanmalıyım. Üstümden koca bir aşk geçti. Birkaç gün tatile çıkmalıyım. Aklıma gelirsen sana yazarım. Tatile acilen toparlanmalıyım. Üstümden koca bir aşk geçti. Birkaç gün tatile çıkmalıyım. Aklıma gelirsen sana yazarım. Acilen toparlanmalıyım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.